Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra suresi elli yedinci ayetteyiz. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ulaikellezîne yed'ûne yebtagûne ilâ rabbihimul vesîlete eyyuhum akrabu ve yercûne rahmetehu ve yehâfûne azâbeh. İnne azâbe rabbike kâne mahzûrâ. Onların o tapındıkları da Rablerine hangisi daha yakın olacak diye yol ararlar. Onun rahmetini umar, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı gerçekten sakınılmaya değer. Rabbimiz elli altıncı ayette şöyle buyurmuştu. Onu bırakıp boş yere ilah zannettiklerinizi çağırın. Onlar üzerinizdeki sıkıntıyı gideremeyecekleri gibi değiştiremezlerdi. Bu ayet-i kerimede Allah'ı bırakıp Allah'ın yerine konulan, her türlü ilah olarak addedilen, sayılan varlıkların ne sıkıntıyı giderebileceklerini ne de aynı zamanda değiştirebileceklerine dair olumsuzlukları dile getirerek Rabbimiz sadece Allah'a sığınmamız gerektiğini ifade edip elli yedinci ayette de bunu pekiştiriyor. Ulaike, işte onlar, o sizin ilah olarak kabul ettikleriniz. Yed'ûne, çağırdıklarınız, da'a yed'u, ulaike onlar, ellezîne yed'ûne, onların o çağırdıkları, dua ettikleri, tapındıkları, yani burada da'a yed'u, ud'u, yed'ûne, onlar dua ediyorlar, çağırıyorlar. İnsan dua ed- ettiği zaman dua ettiği, e, kime dua ediyorsa onu çağırır. Dua bir manada çağırmak demektir. Yani Rabbime yalvarırım, çağırırım, onun beni duymasını isterim. Yebtagûne ve yine burada ibtaga yebtagi bir nevi yol aramak, istemek, ibtaga bu manada. Yebtagûne isterler, yol ararlar. Nasıl isterler? İlâ rabbihim. Rablerine doğru bir yol ararlar, isterler. Bu yol nasıl bir yoldur? El vesile. Vesile biz de kullanıyoruz Türkçe'de bir vesile olmasını, bir vasıta olmasını, bir yol olmasını isterler. Eyyuhum hangisi, akrabu hangisi daha yakındır? Ve yercune rahmetini umarlar. Ve yercune Umarlar, raca, yercu, rica ederler, umarlar. Rahmetehu, rahmetini umarlar. Ve yehâfûne, khâfe yehâfu'dan geliyor kökü. Gene korkarlar azabehu, azabından. İnne azâbe rabbike, şüphesiz ki Rabbin azabı kâne mahzûra. Mahzûra kelimesi de sakınılması, uyanık olup dikkat olmak, korkmak manalarında ve sakınmak mana, manasına geliyor. Şimdi bunları söyledikten sonra ayeti toparlayalım. E, bu ayeti kerimeyi anlayabilmek için birazcık dikkat edelim. İnşallah Rabbimiz anlayışımızı artırsın. İnşallah daha dikkatli bir şekilde dinleyelim. Burada iki ayrı görüş var. Kastedilen bu tapındıkları, onların e, çağırdıkları, tapındıkları e, ilahlar kimlerdir şeklinde görüşler var. Kendilerine ibadet olunan cinlerden, yani eskiden müşriklerin, bir kısım müşriklerin bazı cinlere tapındıkları, taptıkları, ibadet ettikleri şeklinde bir görüş var. Ve o cinler e, İslam'a girdikten sonra müşrikler hala o cinlere ibadet ediyorlar, tapınıyorlar. O cinlerin İslam'a girdiklerinden habersizler. Bu birinci görüş. Ayrıca bazı cinlerin meleklere tapındıklarını, melekleri ilah yerine koydukları şeklinde de görüşler var. İşte burada, burada e, tabii ki sadece o değil, aynı zamanda e, İsa Aleyhisselam'ın da bir ilah olarak ona da tapınıldığı, ona da o şekilde ibadet edildiği şeklinde de ayrı bir görüş var. Burada Rabbimiz Azze ve Celle diyor ki onların o tapındıkları, o ilah olarak kabul ettikleri, yani cinlerden İslam'a girmiş olan bir grup olabilir. Yani bu görüşler birkaç tane. Hangisi olursa yine Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'dan rivayet edilene göre melekler olduğu hakkında da görüş var dedik biraz evvel. İşte onların onların o tapındıkları varlıklar Allah'a daha, daha yakın olmayı talep eder. Allah'a daha yakın olmanın yollarını arar. Cenneti isteyerek Allah'ı niyaz ederler, dua ederler. Vesile, yani vesilenin bir manası yol. Allah bu buyruğu ile tapınılan kimselerin dahi Rablerine daha yakın olmanın yollarını aradığını bildiriyor. Yani onlar farkında olmadan taptıkları var, tapındıkları varlıkların Allah'a nasıl daha çok yaklaşmak için bir yol arama çabasında olduğunu ve dua ettiklerini bildiriyor. İşte bununla birlikte onun, Allah'ın rahmetini umarlar. Allah Azze ve Celle müşrikleri, Allah'a ortak koşanları uyarıyor. Sadece kendisinden korkulması gerektiğini ve hiçbir kimsenin Hiçbir, hiçbir kimsenin hiçbir şeye güvenmemesini, sadece ve sadece Allah'tan korkmaları gerektiğinin altını çizerek e, alimler şöyle derler. Korku ve ümit, yani havf ve reca arasında bulunmalı her insan, her mümin. İnsanın karşı karşıya kaldığı iki ayrı zaman dilimi olmalı. Yani bir yanda korku, bir yanda ümit. Eğer bunlar birbirlerine eşit olursa, korku bir sağ elimizle tuttuğumuz bir şey, sol ümit de bir taraf, öbür elimizle tuttuğumuz bir varlık gibi düşünün. Demek ki insanın eğer bu korku ve ümidi birbirine eşit olursa o insanın hali dosdoğru olur. Asla kendisini gevşettirmez, asla bir güven içerisinde olmaz. Ama biri diğerinden ağır basarsa o zaman öteki batıl olur. Yani düşünün ki bir insanda sürekli, sürekli güvenlik çok fazla. Allah'a aşırı derecede güveniyor ve ümidi çok fazla. Hep cennetlik olacağını ümit ediyor. Allah Teala'nın hep rahmetine güveniyor. O, o kadar çok o güven fazla olmuş ki bu sefer korku azaldığı için, korku azaldığından dolayı da ibadetlerde kusur edebiliyor. Bunun aksini düşünelim. Allah Teala'ya olan korku yani o kadar çok ağır basıyor. Bu sefer ümit azaldığı için de kendisinin affedilmeyeceğini, çok günahkar olduğunu, e, ümitsizlik e, çukurunda boğulabiliyor. O yüzden bir mümin ne öyle ne öyle asla ikisi birbirinin ağır basmadan birbirine eşit olacak. İşte burada ayeti kerimeyi toparlayacak olursak biz neyi anlıyoruz? İşte ey insanlar, siz Allah'ı bırakıp boş yere o ilah zannettiklerinizin anlayın ki onlar sizin üzerinizden hiçbir sıkıntı gideremeyecekler, değiştiremeyecekler. Onlar sizin o ilah olarak gördükleriniz dahi Allah'a yaklaşmanın, Allah'a yakın olmanın bir yolunu arayıp Allah'ın rahmetini umarlar, azabından korkarlar. Bu Mesih İsa olur, bu melekler olur, bu cinler olur. Hangi varlıklara siz tapınıyor, hangi varlıkları ilah olarak kabul ediyorsanız tam tersine o sizin ilah olarak kabul ettikleriniz dahi siz farkında değilsiniz. Allah'a yakınlaşmanın yolunu ararlar diye buyuruyor elli yedinci ayette. Rabbimiz bize de ona yakınlaşanlardan, ona hakiki manada vesile yolu bulup aranı arayanlardan ve ondan hakkıyla, Rabbimizden hakkıyla korkup ve ondan ümit var olandan, ümidini kesmeyenlerden ve bu korku ve ümit arasında dengeyi tutanlardan olmamızı bizlere lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.